Merhabalar, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Yine beş akvaryumdan oluşan bir akvaryumlarınızı yorumluyorum videosu. Ee, kısaca her zaman olduğu gibi bahsedeyim nasıl katılacağınızdan. akvaryum rehberi et gmail nokta com adresine tek mail halinde adınızın soyadınızın yazdığı, akvaryumunuzun bir tane karşıdan çekilmiş düzgün fotoğrafının olduğu, akvaryumunuz hakkında bilgi e, yazılı olarak bilgi verdiğiniz e, bir mail benim için yeterli. Bunun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, ilk akvaryum Celal Okşaş'a ait. Merhaba, ben Celal Okşaş. Akvaryum yedi yirmi altı kırk ölçülerinde. Tabanda beş kilo bazalt kum var. Aydınlatma olarak altmış on beş dalgıç floresan kullanıyorum. Filtrelemeyi Sunsun altı yüz üç B ile yapıyorum. Orta süngerini çıkarttım. Serasporax koydum. İçindeki elyafı çıkarıp su emme kısmına iç filtre süngeri taktım. Bitki olarak Eledoğa beş altı kök kripto, cüce anubias, mermer dekor üzerine oturttuğum Java moss ve bir miktar pistiye var. Pistiyaların akıntıdan etkilenmemesi için akvaryumun üstten böldüm. Canlı olarak bir erkek, iki dişi lepistes ve alttan gelen yavrular, üç tane cüce vatoz, on altılı Harlequin Rasbora sürüsü, yaklaşık on adet kiraz karides ve alttan gelen yavrular ve son olarak bir nerit, iki posorabit salyangoz var. Canlı yükü aslında var ama küçük canlılar olduğu için belli oranda idare edebilir. Celal Bey'in akvaryumu güzel bitkilendirmiş. Zemini biraz daha yoğunlaştırabilir. Bitkiler aslında güzel boylanmış gibi de görünüyor. Anubias falan özellikle. Arkada Java moss, moss türü bir şey var. Ama arkadaki kayaya dikkat edin. Orada o bu yapay mercan ya da mercan her neyse adı, o taşlardan onlara benziyor. Bu peyzaj için falan satılanlardan köşeleri çok sivri olabilir. Ee, muhtemelen öyledir. Kendisi daha iyi bilir Celal Bey. O balıklara ciddi anlamda zararlar verebiliyor bu tarz şeyler. Eğer öyleyse, sivri köşeliyse kullanmamasını öneririm. Onu alıp başka bir taşa ya da mangrove köküne yapıştırabilir. Soldaki taş gibi bir taşa yapıştırabilir. Kiraz karides var. Yani her defasında söylüyorum. Kiraz karides e, zarar görür. Bu kadar canlının olduğu yerde bir gün yemlemeyi unutsanız e, direkt balıklar gidip karidesleri tırtıklamaya başlar. Böyle çok yoğun, çok büyük bir akvaryumda değil, gizlenemezler. Her zaman dedim, yine söylüyorum karides konusunda. E, altı yüz üç yani idare edebilir. E, ısıtıcıyı öyle tam ortaya koymasaydınız keşke. Isıtıcıyı biraz köşelere koyabilirsiniz. Öyle hani akvaryumun sanki ana görseli ısıtıcıymış gibi olmuş. Isıtıcıyı hemen e, pipo filtre, o e, su çekiş kısmını sol arkaya en köşeye alabilirsiniz.
Aslında karides çıkardığımızda güzel bir akvaryum. Zeminde biraz bitkilendirilirse daha da iyi olacaktır. Celal Bey'e akvaryumu yolladığı için teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Münir Salih Yılmaz'a ait. Merhaba, ben Münir Salih Yılmaz. Öncelikle kanalınız ve paylaştığınız bilgiler harika. Akvaryum yorumlama fikriniz çok orijinal ve etkileyici. Şimdiden teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Şunu da belirtmek isterim ki ben hobiye çok yeni başladım ve aşağıda bahsettiğim şeyleri internet ve akvaryumculardan sorarak yaptım. Her akvaryumcuya sormayın Münir Bey. İyileri var. Bir de sadece ürün satmaya çalışanları var. Bu konularda bilgi kirliliği çok var biliyorsunuz. Bana yaptıklarımın doğru ve yanlış olanlarını söylerseniz çok memnun olurum. Tankımı kuralı yaklaşık üç ay oldu ve ölçüleri yüz elli kırk yüz altmış litre su alıyor. Arka fon duvarı kaplamada kullanılan gerçekten gerçek traverten taşlarla tarafımdan akvaryumun arka camına içeriden silikonlanarak yapıştırıldı. Hemen yeri gelmişken o zaman düşündüklerimi söyleyeyim videonun sonuna bırakmadan. Ee, doğal bir görüntü değil, yapay bir görüntü ama tercih meselesi. Ee, suyu bozmamış belli ki. Silikonda akvaryum silikonu kullanmışsınızdır. Görüntüden siz memnunsanız sorun olmayacaktır. Ama mesela açık renk balıklarınız da var. Ee, onları hani o fonda kaybolur. En azından bir dahaki kurulumunuzda bunu göz önünde bulundurarak koyu renk arka fon tercih edebilirsiniz. İlk başlarda arka fondaki taşların aralarındaki zemine su yoncaları eklemiştim ama bir ay gibi sürede yok oldular. Haftada yüzde yirmi dip çekimiyle su değişimi yapıyorum. on litreye bir adet tuz tableti katıyorum. Ee, neden katıyorsunuz? Yani onu, bu da böyle sık konulan bir şey. Akvaryumcular da satar genelde böyle hani en, kusura bakmayın böyle leş tipler diyeceğim. Bu tuzu at falan diye. Sırf o elindeki üç beş tuzu satmak için yaparlar çoğu. Ben bilmiyorum yani tuz neden atılıyor bazı akvaryumlara. Yani suya, yani suya, yani suya acı sudur, bir tedavi uygulanıyordur. O zaman tuz kullanılabilir ama normal akvaryuma e, tatlı su balıklarının yaşadığı bir akvaryuma tuz atılmaz. Siz de yani araştırın, eğer yazın ya da yoruma e, bir temeli varsa bilelim ya da yok gereksiz diyelim ama yüzde doksan dokuz gereksizdir. Donanıma gelelim. LifeTech sekiz yüz otuz sekiz bin iki yüz litre bölü saat dış filtre. Ee, çoğu üründe bin iki yüz, bunu da bin iki yüz değildir e, muhtemelen ama e, balık yükünüz az idare ediyor gibi, fazla bir akıntı da yok gibi. Doğru bir dış filtre sanki. Birinci sepet elyaf, e, sünger, Sera Crystal Clear. İkinci de elyaf normal seramik halka. Üçüncü de elyaf e, Sera Sporax. Dördüncü de elyaf Eheim Substrat Pro. Dördüncü sepette aktif karbon vardı. Bir ay sonra ilk dış filtre temizliğinde onu çıkardım. Substrat Pro ile değiştirdim. İlk kurulumda Sera Nitrivec ile destekledim. Hemen şunu söyleyeyim. E, aktif karbonu bir aydan fazla da gidebilirdi ama çıkarmanız iyi olmuş. Gerekli bir malzeme değil özellikle. Kurulumda işe yarayabilir ama e, Onsuz da olur. E, her sepette elyaf kullanmışsınız. Bu e, çabuk tıkanmasına sebep olur. Elyafı şöyle yapabilirsiniz. E, suyun ilk değdiği yerden itibaren böyle suyu dağıtacak bir malzeme, seramik halka olabilir, lav taşı olabilir. Sonrasında kalın gözenekli sünger kullanın. Bazı filtrelerde en alt ilk suyun girişi oluyor. Bazı filtrelerde en üst. Ben suyun ilk değdiği yerden, yani çekişten başlıyorum. E, lav taşı, seramik halka gibi suyu kıracak, dağıtacak bir şey. Sonrasında kalın gözenekli sünger. Sonrasında e, asıl bizim işimize yarayacak sizin bu kullandığınız Sera Sporax gibi, Substrat Pro gibi, seramik halka gibi şeyler. E, bunlar asıl biyolojik filtrelemeyi ve filtre kalitesini oluşturacak malzemeler. En sonda bir defa elyaf kullansanız yeterli. Bu bir dahaki, e, şimdi bozmayın isterseniz, bir dahaki e, filtre temizliğinde tüm elyafları çıkarın. Sadece en sonda hani suya ulaş, e, suyun akvaryumu filtreyi terk edeceği noktada bir defa elyaf kullansanız yeter. O bile e, çok elzem değil. Geçenlerde bir defa daha oldu. Akvaryum konuda da konuşuldu. Hazır aklıma gelmişken, dış filtre temizliği demişken söyleyeyim. Arkadaşlar iç filtre, pipo filtre, dış filtre, şelale filtre, tepe filtre, her ne filtre kullanırsanız kullanın. Önerim, benim de kendime sık sık hatırlattığım bir şey. Bazen insan kendini kontrol edemiyor. Gaza gelip böyle çok temizlik hissiyle coşuyor ama su değişimi yaptığınız hafta, hafta diyorum çünkü genelde haftalık su değişimi yapıyoruz. Su değişimi yaptığımız haftalarda filtre temizliği yapmayalım. Başka bir deyişle filtre temizliği yaptığımız hafta su değişimini atlayalım. Yani akvaryumu kurdum. Birinci hafta geçti, su değişimi yaptım. İkinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Altıncı haftada e, baktım ki debide biraz düşüş var ya da kontrol etmek istiyorum. Yeterince de zaman geçti. Dış filtreyi açıp akvaryumdan aldığımız az bir miktar suyun içinde süngerlerini falan temizleyelim çok abartmadan. Sonrasında geri akvaryuma takalım. E, filtre temizliği yaptığımız hafta, yani o hafta altıncı hafta e, su değişimi yapmayalım. Yani yüzde yirmi, otuz, kırklık bir su değişimi yapmayalım. O haftayı es geçelim. Sebebi de aşırı miktarda yararlı bakteri kaybı doğuyor. Bunu hobiye başladığım günden beri, hatta ilk başlarda e, duyuyorum. Ziya abinin akvaryumu, Ziya abi bilirsiniz, Doğa Akvaryumu Kızılay'da. E, orada büyüdük diyebilirim. Hani öğrenciliğimde hobi ilk başlarda hep oradaydık. E, çok güzel bir akvaryum vardı bir abinin. E, geliyor gidiyor işte neon, karışık bitkili böyle kocaman da bir akvaryum. O zaman öğrenciyiz, öyle akvaryumlarımız yok. Mobilyalı falan, çok özeniyoruz falan. Geldi ve dedi ki su inanılmaz bulandı ve bir sürü balık kaybettim. Ne yaptım falan dedi Ziya abi. Abi biliyorum dedi, yapmamalıydım ama e, çok ciddi miktarda su değişimi yaptım. Bir de gaza gelip filtreyi de, e, filtreyi de temizledim dedi ve e, yani su, su dengeleri alt üst olmuş kısacası.
Sözün özü ikisini aynı anda aynı hafta yapmayalım. Devam ediyorum. yüz watt ısıtıcı, çift çıkışlı hava motoru, Hagen Nutrafin mayalı karbondioksit seti, Silvana Grolux otuz dokuz watt yüz santim karışık led aydınlatma. Hem Grolux floresan var hem de led var. Ee, Sera dijital termometre, pilli dip süpürgesi. Dip süpürgesi de şart değil. Ee, buralarda da bakteri kültürü oluşuyor. Hatta dönem dönem zararlı olduğu bile söylenir. Ee, böyle bitkili karışık akvaryumlarda çok kullanmanıza gerek yok. Bitki yoğunluğunda ileride artırın zaten. Kumunuz da ona göre. Çünkü e, o zaman hele hiç dip süpürgesi kullanmanız zararlı bile olacaktır. Yani çok tercih etmeyin. Böyle çok bitkisiz kısımlarda falan belki çok gözünüze batan kirlenmeler varsa kullanabilirsiniz. J B L Manado on litre kum. on litreden fazla olabilir bu. Altta, altta Hagen, lav kırığı, beyaz silis. Üf, on litrede o varmış. Bu, bu, da, bu da çok yani bu, bu seriyi bir de bir iki defa izleyen bu konudaki fikrim bilir. Kumu karıştırmayın lütfen yani. Burada ne olabilir? Öneri, doğru öneriyi vereyim. Kendi bilgim dahilinde. Böyle lav kırığı falan filan hiçbirine gerek yok. J B L Manado zaten bitki kumu. Tek başına da kullanabilirsiniz ama ekstra besleyici olsun diyorsanız zemine organik toprak ya da daha garanti olsun istiyorsanız Tropica'nın Plant Growth'u veya Substrat J B L'nin yine o Aquabasis Plus, ikisinden birini kullanabilirsiniz. Bitki yoğunluğu koyacaksınız. Hani bir santimetre bile olmasına gerek yok. En altta onu koyun. Biraz pahalı bir malzeme. Bitkiyi önceden kafanızda planlarsınız. Nerelere ekeceğinizi bilirsiniz bitkileri. Özellikle oraya bir yarım santim bile yapsanız yeterli olur. Sonrasında üstüne manadoyu koyarsınız. Bu kadar kum kirliliğine gerek yok. Bu kum karıştığında yani bir daha çok yani kullanamazsınız. Bunu akvaryumu bozduktan sonra bu kumların hiçbirini kullanamazsınız. Ortaya alaca bulacak karma, karma karışık saçma sapan bir malzeme çıkar. Bunu özellikle e, hatırlatıyorum. Yani Hagen, lav kırığı, beyaz silis hiç hiç gerek yok bunlara. E, altı J B L altı in bir e, test kiti demiş Münir Bey. Bitki olarak satıcıdan aldığım bitki, bitkiden hiç anlamıyorum. Cabomba aquatica beş kök, Elledoa nayas beş kök, Hygrophila angustifolia beş kök, Hygrophila lacustis beş kök, Hygrophila polysperma beş kök, Elledoa egeria densa beş kök, Lilaeopsis nova zelandiae kolay zemin çimi bir bağ demiş.
Rotala Indica Green beş kök, Ludwigia repens bir kök, Ludwigia palustris bir kök. Tankımda ilk önce sadece silis kum ve çok az hagen vardı. Bitkileri aldığım satıcının tavsiyesiyle biraz lav kırığı ekledim. Ama bir buçuk ay boyunca bitkilerimin bazıları tamamen eridi, bazıları çok az gelişti. Ve yine bir tavsiye ile J B L Manado ekledim. Mayalı karbondioksit sistemi baştan beri var ve Crystal Pro Potassium Plus ile J B L Ferrol gübre kullanmaya başladım. Son üç haftadır bitkilerim eskiye göre daha iyi ama hala yapraklarında sararma ve kısmen erime parçalanmalar oluyor. Acaba su değerlerime uygun değil, anlamadım. Şu anda sadece resimde görünen bitkiler kaldı. Kalsın, dokunmayın yani e, biraz zaman verin. Bir şey ekleyip çıkarmayın en azından. E, mesela beyaz silis kum demişsiniz, o en zemini, en dibe inmiştir şu anda. Ve bitki kökleri onun değdiği yerde oksijen almaz. Ona bitkiler orayı görüp kökler orayı ilerlemeye kesmiştir. Yani o kum en alttaki beyaz silis muhtemelen tamamen devre dışı. Sadece hani cam gibi altta duruyor. Yani besleyiciliği falan da yok onun. Onu söylemek istiyorum. Yani o yüzden gereksiz. Su değerleri mi? Açıkçası akvaryumunuz oturur, oturacaktır. E, aydınlatma muhtemelen iş görecektir. Biraz zaman verin. Dediğim gibi kurulumu doğru yapmak çok önemli. Yani e, ve satıcıdan aldığım bilgi, Münir Bey, en son yapacağınız şey, e, bilgi sahibi olmadan kurulum, bitki, balık falan bilgi sahibi olmadan akvaryumcuya koşmak. En son yapılması gereken şey. Bu hikayenin hiç iyi bittiğini görmedim yani. Akvaryumcuya gittim ve bana müthiş tavsiyeler verdi. Çok iyi bir kurulum oldu diyen biri yok. Hep hatalı, hatalı değil, bilerek kasten kötü balıklar, yanlış, uyumsuz balıklar satılmış, yanlış malzemeler satılmıştır. Eskiden su, su altı floresanı satılırdı. Allah'tan artık onu görmüyoruz, o rezil şeyi. Eskiden bir de onu satarlardı. Ben de almıştım birkaç defa. <laughs> Başka akvaryumculardan. Devam ediyorum. Test sonuçlarını yazmış. Yani benim için bir anlam ifade etmiyor test sonuçları. Şu, yani böyle diyemem. K H'ını, P H'ını, P H biliyorum. <laughs> yedi nokta altı normal, Ankara suyu da sekiz civarı. Ee, T D S dört yüz P P M bilmiyorum. Yani benim için bir şey ifade etmiyor. Uzun uzun yazmış onlar da Münir Bey. Canlılar beş midye. Midye çok gerekli değil. Hatta önermem. Tetrazon beş adet. Biraz serttir. Neon tetra yedi adet olabilir. Kuhli yedi adet olabilir. Gurami dört adet olur. Kırmızı mermer, inci ve leoparmış. Denisoni dört adet. Çok güzel balık. Çok seviyorum Denisoni'yi. Ama göremiyorum Denisoni fotoğraflarda. Galaxy Rasbora üç, Borneo Vatoz iki, Cüce Vatoz bir, Half Beak iki, Beak, Half Beak, Orange Goby iki, Garra Rufa iki, Çöpçü iki, Yoyobotya iki, Yoyobotyalar evet kırmızı siyah olanlar. Macracantha iki, Labio iki, Labio onlar pardon. Transgenetik bir, Kırmızı Burun bir, Ramirez bir, Buz Balığı bir.
Yemler, sera, granül, kan kurdu almış, dondurulmuş, çok güzel. Ee, iki öğün vermiştim ki her şeye saldırarak en çok yiyen tetrazonlarım yine kan kurdunda en çok onlar yedi. Öyledir. Tetrazon e, bu kadar community tanklarda, bu kadar karma tanklarda yanlış bir tercih. E, diğer balıklar çok ezerler. Hatta e, çok takıp strese soktuğu, peşinden ayrılıpmayıp öldürdüğü balıkları çok gördüm kendimde de. Hobiye başladığımda. E, üç tanesi hastalandı. Baş aşağı durmaya ve sallanmaya başladı. İç parazit diye düşünüyorum. Birisini kaybettim. Bactotabs alıp tedaviye yedi gün devam ettim. Şu an iyiler çok şükür. Akvaryumcuya sordum. Kesinlikle dondurulmuş kan kurdundan olmaz. Vermeye devam et dedi ama ben veremiyorum korkumdan. Yorumlarınız için teşekkürler. Evet, yani bozuk değilse falan muhtemelen de değildir. Dondurulmuş kan kurdundan olma ihtimali zayıf yani. Marka, Ocean Nutrition falan gibi bir markaysa ondan değildir. Evet, dediğim gibi e, fikirlerimi yer yer söyledim Münir Bey. Tavsiyem bu akvaryumla biraz daha devam edin. Çok karma olmuş, çok karışık balık olmuş. Akvaryum nokta com'un yine aynı şeyi söylüyorum. Akvaryum tanıtımları bölümünde biraz zaman geçirin. Buradaki tecrübelerinizle birleştirin. Zeminde çok coşmayın. Yani bu çok yapılan bir hata. Tek tip kum herkese yeter. Yani hiç gerek yok. Balık sayısı bu kadar karma her yeni başlayanın başına gelen bir şey. Siz de hani ayıplayacak halim yok. Ben de yaptım. Hatta ben ilk beş, altı, yedi, sekiz akvaryumda yapmış olabilirim. Biraz yaşça küçüktük ama olsun. Yapmamalıydım. Hani sekiz yaşında da değildim. Ee, biraz tecrübe sahibi olup bunları elden çıkarıp balıkları, birçok malzemeyi, kumu özellikle çıkarmak isteyeceksiniz zaten yakın zamanda. E, bitki konusunda biraz tecrübe edin. Burada biraz daha deneysel çalışabilirsiniz. Tetrazonlar çok sıkıntı çıkarırsa akvaryum, o değerli akvaryumcunuza götürüp bir takas teklif edin ya da takas yapmıyorsa da al bunları ben istemiyorum deyin. E, sertleşebilirler çünkü tetrazonlar çok güzel balıklardır. Çok severim ama öyle bir durum var. Güzel görünüyor. Dediğim gibi biraz deneysel çalışın, öğrenin, tecrübe sahibi olun, okuyun. Yeni kurulum konusunda acele etmeyin. Elinizde bu kadar balık varken bunları bir kaba alıp yeni kurulum yapmaya falan kesinlikle kalkmayın. Çok kayıp yaşarsınız. Makrakantalar falan özellikle çabuk beyaz benek olur. Strese girer. Çok değerli canlılardır ama çabuk ölebilirler. Ee, dediğim gibi biraz zaman kazanın. İkinci bir akvaryumla buradan oraya aktarım yapabilirsiniz. Belki aklınızdaki akvaryumu kurabilirsiniz. Umarım gönlünüzce olur Münir Bey. Teşekkür ederim. Evet, Münir Bey'in akvaryumunda biraz çenem düştü. Allah'tan sıradaki Ümit, Ümit Ünver'in akvaryumunda Ümit Bey çok kısacık yazmış. Hatta merhaba yerine mırıp yazmış. <laughs> Mırıp, ben Kastamonu'dan Ümit Ünver. Kanalınızı beğeniyle takip ediyorum. Bilgi paylaşımınız için teşekkürler. İlerleyen zamanlarda akvaryum yorumlarınıza beni de eklerseniz sevinirim.
Tabata Ista aktif toprak aydınlatma olarak Freefly L E D akvaryum L E D kullanmaktayım. Ama noktalama işareti kullanmıyorsunuz. Karbondioksit yirmi dört saat açık. Gübre olarak Ra Tropica kullanıyorum. Yaklaşık üç yıldır bitkili akvaryum hobisiyle uğraşıyorum. Şimdiden teşekkürler. Yoğun bitki var. Gayet güzel yüzey filtresi var. Dış filtre var. Pek bizi aydınlatmamış yazdıklarıyla ama e, güzel görünüyor. Güzel bir bitkili. Canlıları da tetralar var. Say var gördüğüm kadarıyla. Neon var. Bu sosis dediğimiz Çin e, Algae Eater. Chinese Algae Eater mı? E, onlardan ağzı vantuzlu çöpçü diye de geçiyor herhalde. Onlardan var. Kastamonu'dan Ümit Bey'e teşekkür ediyorum. Gayet güzel görünüyor. Bitkili. Yosun problemi varsa da aşmıştır. Gayet güzel, üç yıldır da yapıyormuş. E, yorumlara biraz daha detay yazar ve böyle bir bitkiliye sahip olmak isteyen arkadaşlar için ipucu verirse ben de bunu özellikle alıp Instagram'da da paylaşırım. Ümit Bey'e de akvaryumu paylaştığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Efdal Ürkmez'e ait. Ee, Münir Bey'in diyetini <laughs> diğer iki akvaryum ödüyor. Allah'tan basit bir kurulum ve e, kısa bir mail yine. Akvaryumun kumu siyah hagen kum, içerisinde namı diğer tilki kuyruğu ve çınar bitkileri bulunmakta. Mayalı karbondioksit sistemiyle desteklenmekte olan yaklaşık on iki litrelik bir beta akvaryumu dibine beş altı tane karides almayı düşünüyorum. Almayın. <laughs> Ve noktalama işareti kullanın. yirmi beş voltluk bir ısıtıcı, bir pipo filtre ve on iki voltluk bir aydınlatma var. Nokta işaretini kullanın diyorum çünkü hani böyle bir nazilik bir şeylik değil, bu bir kuralcılık değil, anlamıyor insan. Okuduğunu algılayamıyor. Noktalama işareti okunanın algılanması için gerçekten çok önemli bir şey. Bunu e, akvaryum nokta com'da, forumda falan yazdığımızda da bazıları gelip e, işte insanları tersliyorsunuz, bozuyorsunuz falan diyor. Alakası yok. Okuduğumu anlamıyorum. Bazı yazılarını beş defa falan okuyorum. E, Türkçesi de bazısının zayıf oluyor. Efdal Bey için söylemiyorum. Zaten kendini ifade etmekte zorluk çekiyor. Bir de noktalama işareti kullanmayınca hepten yani insan tamam boş ver deyip geçiyor. Akvaryuma denelim. E, karbondioksit mayalı, e, varlığıyla yokluğu çok da hani çok fark eden bir şey değil. Tüplü kullanılabilir. Ha, burada yine deneysel çalışabilirsiniz. Güzel olur. Balık beta olabilir. Faydası olabilir de olmayabilir de ama e, kullanıyorsanız ya bence açıkçası burada bir mahsuru yok ama daha profesyonel sistemlerde tüplü ciddi e, karbondioksitlere geçmek gerekir.
Açıkçası yirmi litreden aşağı beta çok iyi olmasa da fanusta bakılacağına, vazoda bakılacağına, karma tanklarda saçma sapan bakılacağına böyle bir yer çok da iyi. Pipo filtrede uygun, ısıtıcısı da var. Ee, Türkiye'de birçok betanın sahip olmadığı şartlarda yaşıyor. Karides de gelirse canlı yemi de olur. <laughs> Yok, Efdal Bey, karides almayın. Bu beta o karidesleri burada gerçekten hani her akşam birini de yemez. Bazı akşamlar iki üç tane birden yer. Siz de böyle bir e, kötülük yapmazsınız diye umuyorum. Sol alttaki o e, obje de güzelmiş. Onu da beğendim. Efdal Bey'e de akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Rıza Sırman'a ait. Rıza Bey güzel bir mail atmış. E, merhaba Murat Bey. Holy, Hollywood ismini verdiğim Holy, kutsal odun galiba. Tankımı kanalınızda yorumlarsanız çok sevinirim. otuz beş küp nano akvaryum. otuz beş çarpı üç herhalde. üç tane T sekiz dokuz watt beyaz, bir tane T sekiz Grolux ampul. E, zeminde J B L Manado ve Kugel misket gübre. Hı hı. Dekor mangrove kökleri. Ama bir de siliskum da var herhalde. Orta Doğu yolu öyle yaptınız. E, bitkilerin altı Manado muhtemelen. Bitkiler Monte Carlo, S. Repens, Notalar, Rotala Red, Pogostemon erectus, Cryptocoryne lutea, Anubias nanapeti, Lobelia cardinalis. Canlılar bir adet katil salyangoz, kırmızı neocardina karidesler, altı adet ember tetra. Fotoğraf çekiminde çok stres olup bitki aralarına saklandılar. Tekrar çıkmadılar. Teşekkürler. Rıza Sırman demiş Rıza Bey. Çok güzel e, bir bitkili açıkçası. Mesela tek katil salyangoz olmasına rağmen o bile çok güzel görünmüş. Monte Carlo'da var. Karbondioksit kullanıyor musunuz? Göremedim. Yazmamışsınız da. Yani karbondioksit sizde çok güzel olmuş. İyi aydınlatma. Balık seçimi de çok doğru. Karidesin yanına ne olursa en az risk olur derseniz e, muhtemelen e, altı tane ember tetradır. Ember tetra da karides, en fazla karides kadar büyüyebilen bir canlı. En az o zarar verecektir muhtemelen. Repens'i çok seviyorum. Şimdi ben de yeni kurulumda kullandım. Hatta bol bol da almayı düşünüyorum. Lobelia cardinalis bende de var yine. E, Pogostemon erectus alacaktım. O bitmişti alacağım kişi de. Çok güzel görünüyor. Yani ben e, bayıldım açıkçası. E, mangrove kökünün konumlanması falan. Ucuna da galiba bir ayağını da tam tamamlamak için bir tane de lav kırığı koymuşsunuz. O da çok doğal görünmüş. Soldaki de sağda da arkadan geliyor. Çok güzel. Ee, sol arka dolabilir mi diye düşündüm.
Mesela o ortadan çıkanları sol arkaya koyabilir misiniz? Ama şey bozmayın, dengeyi bozmayın. Belki de güzel durmayacaktır. Sadece hani aklıma geldi. Monte Carlo'ları da çok güzel büyütmüşsünüz. Çok güzel bir mini otuz beş küp akvaryum. Balık yükü az. Sayısı az ama yükü az. Canlılardan dolayı. Şu katil salyangozun duruşu bile çok hoşuma gitti. Ee, Rıza Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Akvaryumunu gönderdiği için çok güzel bir örnek. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ortalamanın üzerinde bir akvaryumlarınızı yorumluyorum oldu. Ee, güzel akvaryumlar var. Giriş seviyesi akvaryumlar var. Hepimiz her aşamadan geçtik, geçeceğiz inşallah. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hastalıksız, virüssüz, rahat rahat dolaşıp akvaryum alışverişi yapabileceğimiz, arkadaşlarımızla görüşebileceğimiz günlerde görüşürüz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Nasıl katılacağınızı videonun başında anlattım. Videoyu da beğenirseniz yine çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.